Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Instagram'da takipçi hilesi yapacağız arkadaşlar. Bu videoda kullanacağımız yöntemlerle isteyenler ücretsiz bir şekilde Instagram takipçiler kazanabilecekler. İsteyenler para vererek Instagram hesaplarını geliştirebilecekler. İsteyenler de arkadaşlar sıfırdan açmış olduğu hesapları para kazanmaya açmaya kadar yükseltebilecekler ve bu süreçte kesinlikle para harcamayacaklar arkadaşlar. O yüzden bugünkü bu videomuzu kesinlikle atlamadan izleyin, güzel bir şekilde izleyin ki sizlere bu yöntemlerden biz de bahsedebilelim. Şimdi ekranda şu anda bir hesap görüyorsunuz arkadaşlar. Bu hesap bizim takipçimizin hesabı. Kendisi bizlere Discord'dan ulaştı ve biz de bugün ona Discord'dan ulaşarak takipçi gönderim işlemi sağlayacağız. Genellikle her videomuz elimizden geldiğince sizlere destek olmaya çalışıyoruz ve sizlere takipçi göndermeye çalışıyoruz. Eğer bir sonraki videomuzda siz de katılmak istiyorsanız ve sizlere takipçi göndermemi istiyorsanız ister Discord sunucumuza gelebilirsiniz, isterseniz bu videonun yorumlar kısmına da kendi Instagram kullanıcı adlarınızı bırakabilirsiniz. Hadi hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Şimdi bugün ana bayını sitesindeyiz arkadaşlar. Siteye girer girmez herkes şey düşünüyor. Burada kullanıcı adı ve şifre kısmına Instagram kullanıcı adı şifre gir. Hayır. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Hayır, böyle bir şey yok kesinlikle. Ücretsiz üye ol butonuna tıklıyorsunuz ve buradaki kısımdan siteye kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Kayıt olurken de giriş yaparken de kesinlikle sosyal medya hesap bilginizi girmek zorunda değilsiniz. Yani tamamen şifresiz ve güvenilir bir şekilde arkadaşlar siteye giriş yapabiliyorsunuz. Evet, evet. Şimdi biz de siteye giriş yapmış bulunmaktayız arkadaşlar. Instagram hesabımızda burada ve en son bin yirmi yedi tane takipçisi bulunmakta. Şimdi ilk olarak biz sizlere bu işlemin nasıl ücretsiz yapıldığını ve daha sonrasında nasıl ücretli yapıldığını göstereceğiz. Ardından gösterdiğimiz yöntemlerden faydalanarak sipariş verme aşamasını göstereceğiz arkadaşlar. Ücretsiz para kazanmak istiyorsanız sitenin sol alt tarafında kategoriler bulunmakta. Hatta sol tarafında kategoriler bulunmakta. Bunlardan satış ortaklığı kısmına giriyoruz. Şimdi bu kısımda ücretsiz bir şekilde para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yöntem de şöyle olacak. Site sizlere şurada bir davet linki vermekte. Tek yapmanız gereken şey bu davet linkini alıp çevrenizdeki insanlara yaymak, göndermek, paylaşmak olacak. Eğer siz bu davet linkinizi ne kadar çok insana gönderip paylaşırsanız o kadar çok site içerisinden para kazanabilirsiniz. Yani birinin sizin davet linkinizle siteye giriş yapması ve daha sonrasında giriş yaptıktan sonra ödeme yapması gerekmekte. Yapılan bu ödemenin bir miktarı size geliyor ve siz oturduğunuz yerden para kazanmış oluyorsunuz link yayarak. Ücretsiz yöntem bu şekildeydi. Bu işlemi eğer para vererek yapmak istiyorsanız, yani kesinlikle uğraşmak istemiyorum, para vereyim direkt takipçi göndereyim diyorsanız bakiye kısmına giriş yapıp kesinlikle güvenilir bir şekilde ödeme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz ödeme yöntemini seçebilirsiniz burada, çünkü birden fazla ödeme yöntemi bulunmakta. Dilediğinizde tıklayıp gereken bilgileri girdikten sonra siteye bakiyenizi ekleyebiliyorsunuz. İster para çekin, ister para yatırın. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey. Bunları yaptıktan sonra artık sipariş verme aşaması hazırsınız demektir. Kategori kısmına tıklıyoruz ve burada bulunan birçok sosyal medya platformu arasından bir tanesini seçmemiz gerekecek. Biz en üst kısma çıkıyoruz ve Instagram takipçi kategorilerinden birine tıklayacağız. Mesela Türk takipçiler var, kadın Türk takipçiler var falan filan, çok fazla takipçiler var arkadaşlar burada. Bu video içerisinde mesela Türk kadın takipçiden gönderim sağlayabiliriz. Orayı seçtik. Servis bölümüne tıklayıp bir tane de servis seçiyoruz. Rastgele bir tanesini tıkladık mesela. Hemen arkadaşlar Instagram hesabımıza gelip kullanıcı adımızın tamamını kopyalıyoruz. Ve gelip bunu Instagram için link bölümüne yapıştırıyoruz arkadaşlar.
En son kısmında da artık kaç tane takipçi göndermek istiyorsanız onu yazacaksınız. Mesela hesaba bin tane takipçi göndermek istiyorum. Allah! Yaklaşık on bin tane takipçi gönderiyorduk. bin tane takipçiyi sipariş butonuna tıklayıp siparişimizi şu anda görmüş olduğunuz gibi vermiş durumdayız. Artık bin tane takipçi bizlere gelecek ve totalde iki bin yirmi yedi tane takipçi ulaşmış olacağız arkadaşlar. Dediğimiz gibi ister ücretsiz yapın, ister para vererek kendiniz yapın. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey. Ekstra olarak siparişleri bölümüne geldiğinizde bu siparişinizi kontrol edebiliyorsunuz. Ve destek sistemi kısmına geldiğinizde de herhangi bir konuda sıkıntı yaşarsanız siteye ulaşabiliyorsunuz. İster siteye isterseniz şurada bulunan Instagram hesabımıza da yazabilirsiniz. Biz sizlere de destek olmaya çalışacağız arkadaşlar. Artık bu saatten sonra takipçimizin gelmesini bekleyeceğiz. bin yirmi yedi tane takipçimiz bu video içerisinde artacak ve onlar gelecektir zaten. Bunların kanıtını biliyorsunuz Discord sunucumuzda yapıyoruz. Kanıt bölümünden yapıyoruz. O yüzden sizler de sunucumuza katılabilirsiniz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla için beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.